İnsan içinde bulunduğu şeyi çoğu zaman göremiyor. Dışarıdan bir bakış açısı daha değerli oluyor. Şimdi tabii e, Konya kültürüyle Ereğli kültürü biraz farklı mı diye sordum az önce. E, niye? Hani ben de iyi kötü gidiyorum, geziyorum, görüyorum. Ereğli'ye de gittim, Konya'ya da gittim. Orada arkadaşlarım da var. Okul arkadaşlarım vardı, sınıf arkadaşlarım vardı. Ankara'da öğrencilik yaptığımız dönemde. E, Konya biraz daha bir, tabii daha geleneksel, daha biraz e, yapısı değil mi Ahmet? Biraz daha mutasip diyor Ahmet. Yani uygun kelime olabilir. E, yanılıyorsam kusura bakmayın. Ereğli sanki biraz daha böyle işte Adana'ya bakıyor yönü. Ee, Adana'ya bakmak demek açık olmak demek. Yani herkesle ilişki kurmak demek, e, diyalog kurmak demek. E, mesela Niğde için de bu söylenir. E, ben Niğde'ye gittim. Dediler ki başkanım biz valla her işimiz Adana ile Mersin'de olur bizim. Biz düğün alışverişine bile Adana'ya geliriz dediler Niğde'liler. Nevşehirler de biraz böyle yönleri Kayseri'ye bakıyor. Onlar ticaretten daha iyi anlıyorlar. O sebeple tabi bunların hepsi işin esprisi ve güzelliği. Neticede hepimiz birlikte büyük bir Türkiye'yiz. Ve bu bayrak altında Allah kimseyi vatansız bırakmasın. Vatansızlığın, memleketsizliğin ne kadar zor ve kötü bir şey olduğunu çevremizdeki e, olaylardan yaşayıp görüyoruz. Her gün gözümüzün önünde Gazze'de e, küçücük çocuklar, hani düşünün şu çocukları biz gözümüzden sakınıyoruz. Yani gece e, üstü açıksa hepimiz nöbet tutuyoruz, üstünü örtüyoruz. Bu çocuklar böyleyken bunların efendim yaştaşları, akranları maalesef Gazze'de hiçbir suçları, günahları yok. Dahil olmadıkları bir savaşın içinde katlediliyorlar. Yani çok açık söyleyeyim size. Katil İsrail Devleti, terörist İsrail Devleti orada bin dokuz yüz kırk sekiz yılında gelip gasp ettiği topraklarda o toprakların çocuklarını katlediyor. Ve sadece camileri yıkmıyor, kiliseleri de yıkıyor. Kutsal ne varsa hiçbir şeyi dinlemiyor. Kadın, ihtiyar, çocuk demeden katlediyor. Bu konuda da hakikaten vatanımızın ne kadar değerli olduğunu, toprakların ne kadar kıymetli olduğunu hep beraber anlamış oluyoruz. Ee, Allah hiçbirimizi, hiç kimseyi vatansız bırakmasın. Bu topraklarda birlikte kardeşçe yaşamayı bize nasip etsin. Yüreğir'le ilgili de birkaç kelime sonra söyleyeyim, sonra sizi çok bekletmek istemem. Ee, yani Yüreğir'de oturanlar var ama Yüreğir'i takip edenler var. Yüreğir, şöyle söyleyeyim. Bilmiyorum hiç denk geldiniz mi? Böyle benim ofisimde de var. Ee, nehrin bu yakasından Bossa'nın, Bossa fabrikasının göründüğü bir fotoğraf var. Taş köprü ve Bossa fabrikası. İki tane de bacası var. Yıl bin dokuz yüz otuz. Bilmiyorum hiç gördünüz mü? Görmüşsünüz. Ne görüyorsunuz? Hiçbir şey göremezsiniz karşıda. Sadece Bossa fabrikasını görürsünüz. Bossa'nın çevresinde belki bir el parmağını geçmeyecek sayıda ev görürsünüz. Demek ki bin dokuz yüz otuz yılında Yüreğir diye bir yer yok. Haddi zatında bin dokuz yüz altmışlara kadar Yüreğir birkaç mahallenin olduğu, Karşıyaka diye tabir edilen ve hakikaten şehrin, şehirden uzak yani, yani zihinlerden uzak. Şehirden uzak olur mu? Şehirden uzak nedir yani? Nehri geçiyorsun, Yüreğir. Yani nehrin genişliği elli metre ise yaklaşık olarak söylüyorum. Ama zihinlerde sanki çok daha uzaklarda bir yer yani Yüreğir. Merkez Seyhan. bin dokuz yüz altmışlarda Adana pamuk üretiminin Türkiye'de merkezi. Pamuk Türkiye'ye getiriliyor. Büyük bir ekim furyası başlatılıyor. İklim bakımından en uygun yer Adana olduğu için pamuk ekimi Adana'da yapılıyor. Tabi takdir edersiniz ki pamuk demek iplik demek, iplik demek dokuma demek, tekstil demek, sanayi demek. Ve akabinde çok hızlı bir şekilde devlet teşviği de tabii o dönem oluyor. İşte Demokrat Parti iktidara geliyor. Amerika'dan getirilen büyük makineler, traktörler, büyük alanların ekimi, bataklıkların kurutulması Adana tekstilin kalbi oluyor Türkiye'de. Hatta dünyada, Avrupa'da tekstilin belli merkezlerinden birisi oluyor. O yıllar Adana için gerçekten altın yıllar. Zaten işte pamukta beyaz altın yani. Ve o fabrikalarda tabii çalışmak için işçi lazım. O zaman bu kadar nüfus yok. İşçi nerede var? İşçi Adana'nın doğusunda var. Yani Adana'nın doğusunu ne anlarsanız anlayın. Gidebildiğiniz kadar gidin. İşçi nerede var? Periferimizde var, çevremizde var. Tarsus'ta var, Niğde'de var. İşte efendim Dağkulu ilçelerimizde var, Ereğli'de var, neyse. Bu havzanın çevresinde var. Ve insanlarımız, büyüklerimiz, ilk göç, ilk büyük göç o zaman ve Adana'nın doğusundan gelen herkes ilk yerleşim yeri Yüreğir. Çünkü niye? Şehir yeni gelişiyor. Şehir diye bir şey yok zaten. Mahalleler yeni oluşuyor. Daha ucuz, daha kolay. Kiremithane mahallemizde büyük kiremit, fabrik, kiremit fabrikası demeyelim tabii. Kiremit atölyeleri var. İşte o atölyenin yanında bir e, çinko satan bir abimiz var. Onun yanında işte üç beş masa sandalye satan bir abimiz var filan. Böylece bir şehir oluşuyor. Değerli abiler, ablalar, Yüreğir böyle oluşuyor. Yüreğir'in hikayesi budur. Öyle olduğu için mahallelerimizi fark ediyorsanız hep evlerimiz üst üstedir. Yani aynen Şakir Paşa gibi, Ova gibi, Onur gibi, Hürriyet gibi, Dağlıoğlu gibi Yüreğir'in mahalleleri hep öyledir. Çünkü bir plan üzerinden oluşmamıştır. Herkes gelip köylüsünün, akrabasının evinin yanında bir ev yapmıştır. Böylece şehirler, mahalleler oluşmuştur. Aynen öyle. Şimdi tabii bu bize çok büyük zorluklara yol açtı. Çünkü altyapı yok. Yeniden bir altyapı kurmak gerekiyor. Fakat bunun farklı kültürel yansımaları da oldu. Ne oldu biliyor musunuz? İnsanlar farklı kültürden iş arkadaşlarıyla temas kurdular. Nasıl ki bin dokuz yüz altmışlarda bir Almanya hikayesi vardı Türkiye'nin. O zaman için Türkiye'nin Almanya'sı da Adana'ydı. Daha doğrusu Doğu'nun ve çevremizin Almanya'sı Adana'ydı. İnsanlar ekmek için Adana'ya geldiler, Yüreğir'e geldiler, Seyhan'a geldiler. Ve böylece Farklı kültürden, farklı memleketlerden insanlar nasıl ki Almanya'ya gidince hemşerim diye sahip çıkıyorlar birbirlerine, Adana'ya da gelince birbirlerine sahip çıktılar ve birbirlerinin kültürlerini öğrendiler. İki, mesela sinema kültürü gelişti. Niye? Şimdi düşünün, Karşıyaka'da Bossa fabrikası var. Çevresinde mahalleler kurulmuş. İnsanlar akşama kadar çalışıyorlar. Cumartesi günü, pazar günü ne yapmak lazım sosyalleşmek için? Sinemaya gitmek lazım. Başka bir sosyalleşme A V M'ler yok o zaman. Efendim, sokak sineması kültürü, mahalle sinema kültürü ve Adana'da sinema kültürü çok gelişiyor. Tüm bunlar Yüreğir'in, Adana'nın zenginlikleri ama az önce ifade ettiğim gibi şehrimiz maalesef o dönemden itibaren bin dokuz yüz seksen altı yılında kanun çıkıyor, seksen dokuzda ilk belediye başkanımız seçiliyor. otuz beş yıllık bir hikayesi var Yüreğir'in. Şimdi göreve geldik. Üç temel şeyi hedefledik. Bir, eser belediyeciliği. Yüreğir'e bugüne kadar yüz altmıştan fazla eser yaptık. Hemen şimdi tabii hepsini sayamam ama birden aklıma gelenleri söyleyeyim. İki tane kapalı spor salonu yaptık. Bugün belki her biri yirmi beş otuz milyon liradır. Bir tane olimpik yüzme havuzu yaptık. Sekiz tane mahalle evi yaptık etkinlikler için. Çünkü mahallelerde sosyalleşmek için buna ihtiyaç var. Dört tane sağlık ocağı yaptık. Sağlık Bakanlığı'na teslim ettik. Dört tane kütüphane yaptık mahallelerimize. Evet, iki tane gençlik merkezi yaptık. Seramik atölyesi, tekstil atölyesi. on bir tane halı saha yaptık. yirmi iki tane muhtarlık binası yaptık. Ee, gastronomi merkezi, Çukurova El Sanatları Müzesi, Üretken Kadınlar Merkezi, Sivil Toplum Merkezi. Ne bileyim şöyle birden e, aklıma eksik geliyor. seksen bir tane park yaptık mesela. İki tane büyük millet bahçesi yaptık. Bir tane trafik eğitim parkı yaptık. Bir tane kapalı semt pazarı yaptık. Bitmek üzere. Efendim, üç tane kreş yaptık. Üçüncüsü bitmek üzere. Bravo. Ve kreş deyip geçmeyin. Yüreğir'de özel kreşler ilk defa biz tanıştırdık yani. Buradan bakınca kreş de nedir ya başkanım demeyin. Hakikaten Yüreğir'de ilk defa kreşleri biz yaptık. İki tane büyük kentsel dönüşüm projesi başlattık. Yüreğir'i bilenler için söylüyorum. Sheraton'ın karşısında Sinan Paşa Mahallesi ki yıllardır kangrendi. Bugün çok şükür kaba inşaat bitmek üzere. Gidenler gelenler görür. İki, Şehit Erkut Akbay Mahallemiz var. dokuz yüz elli iki bina yıktık. Bakın dokuz yüz elli iki bina demek dile kolay ha. Ve yüz on bin metrelik bir alanda, yüz on dönümlük bir alanda yani, e, yepyeni pırıl pırıl bir şehir kuruyoruz, mahalle kuruyoruz. Alttan ısıtmalı, kore kazık çakılmış vesaire. Depreme dayanıklı. Artı Ulubatlı Hasan Mahallemizde yıllarca uyuşturucuyla mücadele kapsamında sıkıntı yaşanan bir yer vardı. Orada yetmiş tane evin yıkımını gerçekleştirdik. on bin metre bir meydan kazandık ve oradaki insanları o kötü niyetli, o Yüreğir'in insanını zehirleyen o yapıyı Yüreğir'den çok söküp attık. Dolayısıyla İmar planlarımızı yaptık, imar uygulamaları yaptık. İki, dedik ki sosyal belediyecilik. Bakın, aklınıza gelen her alanda Yüreğir'in insanına hizmet veriyoruz. Yüreğirler bilir. Sadece gıda polisi gibi bakmayın ihtiyaç sahiplerine. Her gün dört bin iki yüz kişinin evine sıcak yemek gidiyor. Yüreğir Belediyesi ve Yüreğir Kaymakamlığı'nın ortak işlettiği aşevi. dört bin iki yüz kişinin evine. Yaşlılar, bakıma muhtaç insanların banyolarını yaptırıyoruz. Bakın banyolarını yaptırıyoruz evlerinde. Evlerini temizliyoruz. Ee, saç tıraşlarını yapıyoruz, tırnaklarını kesiyoruz. Efendim pansumanlarını yapıyoruz, tansiyonuna bakıyoruz. Yani neye ihtiyacı varsa o kişinin onu yapıyoruz. Engelli sandalyesinden tutun, glutensiz beslenen insanların yeme ihtiyacına kadar. Efendim, e, fizik tedaviye gitmesi gereken insanları veya hastaneye gitmesi gereken insanları minibüslerimiz, arabalarımız alıyor, hastaneye getiriyor, götürüyor. E, hasta yatağından ne bileyim, ya aklınıza ne geliyorsa, şimdi ben o kadar geniş bir spektrumda, skalada hizmet veriyoruz ki, yani insana dokunan, insanın hayatını kolaylaştıran, ya arkadaş devlet nerede? Hani diyor ya, nerede devlet, nerede hükümet? Öyle meşhur bir replik vardı. Devlet nerede diye sorulması sorulduğunda kardeşim devlet burada, belediye burada diyecek her ne var ise onu Yüreğir Belediyesi olarak gerçekleştiriyoruz. Konuşurken insanların gözüne bakıyoruz. İnsanların, insanlarla iletişim ve etkileşim kuruyoruz. Ee, onlarla, onların sofrasına oturarak konuşuyoruz. Tepeden bakmıyoruz. Çünkü şunu biliyoruz yani. İnsanlar artık kibirden, üstelik tavırlardan, küstahlıktan bıkmışlar. İnsanlar kendilerine gerçekten hizmetkar arıyorlar. İnsanlar gerçekten kendilerine içlerinden bir belediye başkanı, yönetici arıyorlar. Bugün Çamlıbel mahallemizde tören yaptık. Göreve geldiğimizden beri otuz tane mahallemize doğalgaz getirdik. otuz dokuz merkez mahallemiz var zaten. Anlatabiliyor muyum? Doğalgaz da çok büyük bir nimet ve güzellik. Yani sahip olanlar ne olduğunu bilmiyor da sahip olmayanlar çok büyük keyif olduğunu söylüyorlar yani. Şimdi hülasa on bin çocuğumuz, on bin çocuğumuz Yüreğir'deki yaklaşık kırk tesiste her gün spor eğitimi yapıyor. Beden eğitimi öğretmenliğine hazırlananlar, polis meslek yüksekokulu'na hazırlananlar, robotik kodlama kursları, kültür evlerimizde, kızlarımızın tekstil atölyelerinde çalışmaları, seramik atölyesi, aklınıza tasarım atölyesi, yani hayatın her alanında varız. Gençlerimizle beraber etkinlikler yapıyoruz, onlara geziler yaptırıyoruz. Laf uzatmayayım. Bir şehirde, bir kentte belediye dediğimizde, devlet dediğimizde, hükümet dediğimizde, kurum dediğimizde insanlar neyi görmek ve duymak istiyorlarsa o şekilde elimizden geldiğince hizmet vermeye çalışıyoruz. En önemlisi de şu, kıymetli büyüklerim, Gönül belediyeciliği. Yani özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız.
Başkanım, Adana'da da emin olun, sözünüzü kestim ama bu var ya net bir şekilde görünüyor.
Sağ olun.
Adana'da biz Seyhan'da oturduk, Çukurova'da oturduk. Dediğiniz gibi Yüreğir biraz şeyde gözüküyordu ama bunu net bir şekilde görünüyor yani.
Evet.
Net bir şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Şimdi son olarak şunu söyleyeyim. Gönül belediyeciliği. Nedir abi gönül belediyeciliği? Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki ilk biz seçildiğimiz arkadaşlar, insanların yollarını altından yapsanız ki beş yüz bin tondan fazla asfalt dökmüşüz Yüreğir'de, Yüreğir'de bilir. Yollarımızı yaptık. Kırsala, merkeze de her yerin yollarını yaptık.
Doğrusu biz memnunuz. Biz memnunuz başkandan.
Pırıl pırıl yaptık.
Hı. Gerçekten Yüreğir bölgesi.
Yolları altından yapsanız, kaldırımları gümüşten yapsanız, eğer insanların gönlüne ve kalbine girmezseniz bu iş olmaz dedi bize. İnsanların gönlüne girin dedi. Ve biz de Allah'a şükür geride bıraktığımız işte dört buçuk yıl, beş yıla döndü artık son dönemimiz. Üç ay, dört ay sonra tekrar seçim var. Geride bıraktığımız dönemde gerçekten insanların gönlüne ve kalbine girmeye çalıştık. Az önce ifade ettim, insanlar kendilerinin yanına gelen, elini sıkan, gözüne bakan, hem de hizmet yapan başkanlar istiyorlar, siyasetçiler istiyorlar. Artık etkileşim de arttı. Hani eskiden o, ya kanaat önderi var, Ahmet abi ne derse herkes arkasından gidiyor, o devir bitmiş. Gençler, çocuklar, kadınlar, etkileşim, dijital çağ, herkes her şeyi görüyor, takdir ediyor. Ve inanın toplumumuz da, Allah razı olsun az önce beyefendi söyledi, iyi yapılan her şeyi de takdir ediyor. Buradan baktığınızda Yüreğir artık kabuğunu gerçekten kırdı. Bakın, büyük adliye binası, büyük kamu binaları, bölge adliye mahkemesi, hakim savcı lojmanları, yeni bir takım yapılanmalar, yeni altyapılar, Yüreğir artık Adana'nın ayrılmaz bir parçası oldu. Ben hep söylüyorum, bir kuş tek kanatlı uçamaz. Yani sadece Seyhan ve Çukurova ile bir şehrin toplumsal barışını, toplumsal huzurunu ve geleceğe dair gelişim hedefini açıklayamazsınız, yapamazsınız bunu. Yüreğir'de, Sarıçam'da kanatlarını açmalı ve bu şehri birlikte geleceğe taşımalıyız. Allah nasip ederse bir şey mi soracaksın? Sor bakayım. İsmin ne? Bilge. Kaç yaşındasın Bilge? Altı. Harikasın. Benim kızımla yaşlısın. Birinci sınıfta mısın?
Beş, beş buçuk yaş.
Beş buçuk yaşında. Daha okula gitmiyorsun. Tamam. Anaokuluna gidiyorsun. Bilge harikasın. Haklısın, doğru söylüyorsun. Orada çocuklar ölmesin değil mi? Haklısın.
Peki, Bilge de hakikaten etkili, çok etkili oldu Bilge'nin, Bilge'nin söylemesi. Biz söyleyince o kadar etkili, onlar söyleyince daha etkili oluyor. Hülasa sözlerimi bitiriyorum. Ee, Yüreğir inşallah önümüzdeki süreçte çok daha keyifli, yaşanabilir bir şehir olacak. Ee, yeni konut projeleriyle, e, yeni sosyal imkanlarıyla. Üç tane su oyun parkı yaptık mesela, unuttum, çocuklar bayılıyorlar.
Benim projemde başkanım.
Evet, üç tane su oyun parkı, çocuklar bayılıyorlar.
Benim projemde.
Ee, inşallah yeni dönemde mesela kısmet olur devam edersem on bin kişilik büyük bir aşevi kurmak istiyoruz. Hepsinin projeleri hazır. Büyük kadın etkinlik merkezleri kurmak istiyoruz. Mesela şu anda bir tane var, daha da arttırmak istiyoruz. Kadınların sosyal hayata, toplumsal hayata katkısının çok önemli olduğunu belediye başkanı olduktan sonra anladım. Biliyordum ama abiler, kadın evde huzurluysa evde huzur var. Doğru mu abi?
Evet.
Doğru mu? <laughs> Kadın evde huzurluysa hepimiz huzurlu, çocuklarımız da huzurlu. Yani kadınlarımız, annelerimiz evde huzurluysa aile huzurlu. Büyüt abi evreni. Kadının huzurlu olduğu, kadının özgüvenli olduğu, kadının kendini iyi hissettiği toplumlarda mahallelerde keyifli, huzurlu, şehirlerimiz, ilçelerimiz, memleketimiz de huzurlu. O sebeple kadınların kendini hem ekonomik olarak, hem sosyal olarak, hem kültürel olarak geliştirmesiyle ilgili ben konuyu çok önemsiyorum. Gençleri de geleceğe dair motive etmek ve onları kötü alışkanlıklardan uzak tutmak için spor, kültür çalışmalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yüreğir bu dönem kültürün de merkezi oldu. Aklınıza gelen bütün insanları Yüreğir'de ağırladık. Ya Acun Ilıcalı'dan tut, İlber Ortaylı'ya kadar.
Evet başkanım.
Ee, Nihat Hoca'dan tut, Hayati İnanç'a kadar. En son geçen hafta Ahmet Şerif gören vardı. Hakan Mengüç. Vallahi isimlerini unuttum. Belki otuz kişi, Ali Koç'a kadar kırk kişiyi Yüreğir insanıyla buluşturduk. Sadece Yüreğir'in değil, Adana'dan insanlar geldiler. Kültür merkezleri tıklım tıklım o insanlarla beraber oldu.
Yer bulamadık başkanım, yer bulamadık, oturacak yer bulamadık.
Adana, hatırlıyor musun?
Tabii ki hatırlamam mı?
Adana artık inşallah kabuğunu kıracak, Yüreğir kabuğunu kıracak ve hepimiz Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen insanlar olarak bu şehrin ekonomisine, kültürüne, sanatına, sosyal hayatına e, katkı yapmaya devam edeceğiz. Ben son olarak şunu söyleyeyim. Yüreğir Belediyesi olarak, bu kardeşiniz olarak yapacağınız tüm faaliyetlerde ve çalışmalarda sizin yanınızda olduğumuzu, sizinle birlikte e, güzel işler yapmak için hazır olduğumuzu, enerjimizin yüksek olduğunu özellikle bilmenizi isterim. Sağ olun.
Evet.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Geceniz mübarek olsun. Sağ olun.
Başkanım Yüreğir de sizinle huzurlu. Ben bir iki defa geldim ama yanınıza.
Sağ olun.
Çok da memnunuz. Sizi
Sağ olun. Sağ olun.
Evet.
seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Vallahi biz razıyız, Allah da razı.
Sağ olun.